Arkadaşlar selam, hayırlı akşamlar herkese. Ee, bayağıdır drone videosu çekmiyoruz. Özledik drone uçurmayı. Havalar soğudu, bir yağmur yağdı. E, kar geliyor dediler. Rüzgar çok oldu. Bir sürü etkenler oldu. Uçuramadık, vakit bulamadık. E, nöbete geliyoruz akşam. Gündüz vaktimiz olmadı. E, bir dedik elimize alalım arkadaşlar. Yaklaşık iki ayı geçti. En son yüzde altmışta bırakmıştım bataryayı. Bayağıdır da doldurmamıştım. Deşarj yapmamıştım. Biliyorsunuz bunları üç ayı geçirmemek lazım. yüzde altmışlarda fullleyip bırakmak lazım. Yani yüzde altmışın üzerinde bekletmemek lazım. yüzde altmış, yüzde ellilere getirip o şekilde bekletmek lazım kullanmadığımız zaman. Şimdi iş yerindeyim. Şöyle birazdan bahçeye gideceğim. Şöyle bir havalandıralım. Yine havada rüzgar gözüküyor. Sıcaklık da sekiz derece. Şimdi normalde Facebook grubunda, D J I Türkiye grubunda olsun, D J I kullananlar grubu olsun arkadaşlar. Orada sıkça gördük. Çoğu arkadaşın bu son bir aydır çok drone'u düştü. Bunun başlıca sebepleri yatan dronları birden arkadaşlar şarj edip çıkarttılar soğuğa. Soğukta birden bataryalar düşüşe geçti. Dronları uzak mesafede birden indi. Çoğununki kayboldu. E tabi bunda İlter'e denk gelenler de oldu. Bakalım şimdi biraz öyle havalandıracağız. Burada zaten ben Altunizade Mahallesi'ndeyim. Biliyorsunuz. Bilmeyenleriniz, bilmeyenleriniz varsa söyleyeyim. Hani Cumhurbaşkanı'nın evine bir kilometre. İleri geri o tarafa gönderemiyorum arkadaşlar. Burada sürekli sinyal kesiyorlar jammerslar. İlter de var. Deneyeceğiz inşallah, böyle İlter çalışmıyordur şu an. Çalışıyorsa zaten dokuz kilometre menzili var. Direkt yakalar koparır. Home point'i de veriyor Ankara'ya. Havaalanına gönderiyor drone'u. O yüzden bakacağız, şöyle bir elli metre kaldırırız yukarı. E, havanın soğukluğuna bir tepki göstermez inşallah bataryalarımız. Çünkü üç aydır uçurmuyorum. İlter de kapalıysa arkadaşlar. Şöyle güzel bir akşam videosu tepeden şöyle bir uçururuz. En azından şarjı deşarj etmiş oluruz bataryaları. Biraz sağlığına kavuştururuz bataryaları. Dediğim gibi bayağı da kullanmıyorum. Şu kumanda şimdi bir iki azıcık fulleniyor. Biraz dolsun arkadaşlar. Bahçeye gideyim. Zaten etrafım kapalı burada. İleri gönderemem. Uzak mesafeye gönderemem. Şöyle bir yukarı gönderelim yine sohbet babında. Böyle güzel bir akşam uçuşu yapalım arkadaşlar. O zaman hadi gidelim. Buldu.
Buldu arkadaşlar. Bakalım. Bahçedeyim şu anda. Şeyi bulabilecek mi? Her tarafım kapalı biliyorsunuz. Uydu bulabilecek mi? Şu anda bulamıyor. Şöyle bir iki metre kaldırayım bakalım.
Take off.
Haydi bismillah. Canavarım burada arkadaşlar. Makine burada. Vay unutmuşum be. Paslanmışız be. Uydu yedi hala bulamadı. Oo. Arkadaşlar var ya iki buçuk aydır üç aydır uçurmuyorum ya. Vallahi şaşırdım bir iki kere şu anda hani ileri geri sağa sola. Bak.
The home point has been updated. Please check it on the map.
Uydu bulamadı ya. Buldu mu? Şimdi ip gibi sabit kalması lazım, uydu bulması lazım. Biraz daha kaldırayım. Ağaçlık her yer ya. Home point alıyor mu bakalım. Bakalım. Almıyor. Şu sensörleri de kapat ya. Sensörleri arıza verip duruyor. Zaten görmüyor akşam. Hata veriyor. Şu an home point aldı. Bakalım. Jammers var mı? Sinyal kesici var mı? Bismillahirrahmanirrahim. Koptu. Oo, daha dakika bir gol bir koptu. Gördünüz mü arkadaşlar? Direkt kesiyorlar. Şimdi nasıl güvenip de uçurayım ki ben burada ya? Dikelim. Drone'a bakmıyoruz arkadaşlar. Her zaman ekrana bakıyoruz. Home point aldı gözüküyor. Bir daha basayım bakayım. İçim rahat etsin. Bu kadını duymam lazım.
The home point has been updated. Please check it on the map.
Heh. Kadını duymam lazım arkadaşlar. on dört uydu. Şu an güzel gözüküyor. Bakalım. Dün burada bahçedeydim arkadaşlar. Motorla uğraşıyordum. Bir baktım tepemde drone sesi geliyor. yüz metrede. Kafayı bir kaldırdım, baktım Inspire. Ulan dedim bunlar trafik şubeye mi ait acaba, hani denetleme mi yapıyorlar? Adam ne cesaret burada uçuracak yani Inspire'ı. Elini sallasam burada polis, karakol var şurada. Cumhurbaşkanı evi var. Bu arada arkadaşlar kandiliniz mübarek olsun.
Şu shutter'ı bir ayarlasak mı ya? Dur bakayım. Ekrana manuel otomatik yap. Manuel yap bakayım. Şunu aç. Sonuna kadar. Şunu da aç. Şu rengi bir açalım ya. Heh. Tam böyle daha iyi. Çok karanlıktı. Buradan da aynı şekilde manuel olarak ayarlarsınız arkadaşlar. Uydu on yedi çok güzel. İnşallah kesmezler. Çıkalım yukarı doğru bakalım. Bismillah. iki nokta dörtte uçuyoruz. F C C moddayız dostlar. Bak gitti. Panik yok. İndir aşağı. Geldi. Yok, burada güvenip de uçurmam arkadaşlar. Anında kesiyorlar. Sinyal kalitesi bozuluyor. Bir de şimdi yukarısı elli metrede bile yüz metrede bile şey fark ediyordur. Sıcaklık. Mesela burada sekiz derece ise orada şu an beşe düşmüştür. Bataryaları da şu an bayağıdır uyku modundaydı. Birden düşüşe geçsin istemiyorum. Şu anda üç doksan, üç seksen altı, üç seksen sekiz. Hemen hemen birbirlerine yakın. Problem yok gibi gözüküyor ama sinyal kirliliği hoşuma gitmedi. Şöyle bir döndürelim bakalım. on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'ne bağlanan yol. Şurası da köprü arkadaşlar. Şurası da köprü. Martı sesi geliyor ya. Aha, martılar geliyor. Ya bu saatte mi de mi ya? Bu saatte de mi ya? Vurup düşürmesinler şimdi ya. Bak üç ayda bir uçuruyoruz arkadaş. O da bize gelir vurur şimdi ha. Bak. Biraz daha mı çıkarayım? Dur bakayım kopacak mı? Ne diyorduk arkadaşlar? Gelirse bizim. Gelmezse bizim olmamıştır. <laughs> Ya şu an yani Altunizade'de olmasam, dediğim riskli bölge burası. Burada olmasam şu an o. Allah ne verdiyse göndermiştim biliyorsunuz beni. Yukarıda da rüzgar var biraz. O yüzden sinyal kopuyor olabilir. Bak on yediden birden sıfıra düşüyor G P S. Sinyal kesmesi değildir de o şeydir. Kopukluk, anlık kopukluk yaşıyor olabilir. Ne diyor? Sensörle, şu sensörü kapatalım ya, dur. Uyarı verip duruyor ya. Kapat şunu. Şu tarafa doğru bir dön bakalım. Özlemişiz arkadaşlar. Bayağıdır uçurmuyoruz. Şöyle havalar ısınsın. Şöyle bir Şile tarafına gitmeyi düşünüyorum. Beykoz tarafına güzel bir mesafe testi yapmayı düşünüyorum. iki üç tane soru geldi arkadaşlar. Aynı soru geldi bana, şey diyor. Ben Yagi anten takmıştım ya arkadaşlar. O bakırları nereden aldın, anten ekledin diyor. Arkadaşlar onu ben e, iş yerimden aldım, ince bakır levha. Ama Google'da da on milimetre yazarsanız Google'da da bulabilirsiniz.
Bakır levhaları Yagi anten alın. iki nokta dört Mavic Air. Yagi anteni yazın. Satın alın. Ona da bir bakır levha kaplayın. Benim videomu izleyin. Bak şu bir tane martı pislik var orada. Bak şu martı var ya. yüz metreye çıkardık, hala ötüyor oralarda. Ne diyorduk? Bakır levha kaplayın arkadaşlar. En az bir kilometre fark ediyor. Ben bin sekiz yüz gönderiyordum İstanbul Boğazı'nda biliyorsunuz. O bakır şeyi taktım. üç buçuk kilometre gönderdim. Batarya yetmedi, geri çağırdım. Arkadaşlar biraz daha risk alacağım. Bakalım şu an için koparmadılar. İnşallah koparması bir şey değil. Direkt indirmeye basarız. Ama İlter yakalarsa zaten şimdiye kadar yakalardı herhalde. İlter yakalayınca direkt ekran kilitleniyor, gelmiyor ekran. Veriyor home point'i Ankara'ya bir yere. Ondan sonra böyle baka kalıyorsun drone nerede diye. Gözden ayırmak istemiyorum o yüzden. Işığını da yaktım drone'un. yüz elli metre yapalım arkadaşlar. Uydu sayısı çok iyi ama on sekiz. Galileo uydusu herhalde. Şöyle bir tepeden alalım akşam İstanbul'umuzu. Telefondan ekran kaydı yapıyorum. O yüzden görüntü biraz kirli olabilir, takılma olabilir. Drone'un gerçek videosunu başlatmadım. Çünkü bin seksen p'de çekiyor. Yer kaplıyor arkadaşlar YouTube atarken. Biliyorsunuz şuraya bak ya. Şu güzelliğe bak. yüzde elli dört kaldı bataryamız. Cebimde bir batarya daha var. Ama onu bir, biraz deşarj yapmak için uçururum. Bahçede ileri geri. Muhtemelen bu videodan sonra bu kadar daha dikmem yukarı. on dokuz uydu. Çok iyi. İlter kapalı. Ben burada arkadaşlar Spark, ilk Spark aldığımda burada uçurdum. Ee, kaç sene önce? altı, altı sene oldu. altı sene önce ilk bir tane Spark almıştım. Burada bir uçurdum arkadaşlar. Bir de böyle buraya bu kadar kaldırdım. Zaten her tarafım ağaç, dört duvar arasındayım burada yerde. Bir de ileri doğru bir gönderdim bakayım kaç metre gidiyor diye. Heves, heves ettik ya. sekiz yüz metrede sinyal bir koptu. İlter bir aldı bunu. Koştum koştum göremedim. Artık nöbeti falan bıraktım yani burayı. Caddede koşuyorum yani drone'un olduğu yere doğru. Görmüyorum. G P S'ten falan baktım ettim. Gittim bir tane villanın bahçesine düşmüş. Gittim rica minnet ağaçta buldum arkadaşlar.
Yani böyle bir kötü tecrübemiz var. Ama kötü de bir hastalığım var. Uzak mesafe hastasıyım. Ben drone uçuruyorsam arkadaşlar göndereceğim onu, sınırları zorlayacağım yani. Böyle bir rahatsızlığım var. İstanbul gibi bir yerde çok kötü bir şey bu ama elimde değil. Yani bir droncu vardır arkadaşlar. Sınırları zorlar. Ne kadar uzağa gittiğini hep merak eder. Sınırlarını, kendini, şeyini yenmek ister. Ne denir ona? Kendi uzak mesafesini yenmek ister. Her defasında daha uzağa göndermek ister. İkinci bir drone, droncu vardır. O da böyle dağları, ovaları çeker. elli metre, altmış metre kaldırır, risk almaz. Üç, üçüncü droncu da arkadaşlar ticaret iş yapar, para kazanır, düğün çeker, klip hazırlar, emlakçılara çalışır. Üç çeşit droncu vardır yani. Ben bunlardan birincisiyim. Sürekli kendi rekorumu kırmak istiyorum. Uzağa gitsin, bilmem ne yapsın. Ondan sonra başımıza gelmeyen kalmıyor. Arkadaşlar yan tarafım zaten Cengiz Holding. Mehmet Cengiz. Orada da bilmiyorum, orada da bir şeyler var diyorlar ama sinyal kesici falan. Doğru mu yalan mı bilmiyorum. İstanbul'umuz güzel. Kaldıralım mı biraz da arkadaşlar? otuz yediye düşmüş, bence indirelim yavaştan. Kalkarken ve inerken en çok gücü harcıyor zaten dronlar. Yer çekimine karşı geliyor. Arkadaşlar ben bu drone'u satarsam tek hedefim Mavic Air almak. Air iki almak. Mavic Air'i satarsam Mavic Air ikiye geçmek benim tek hedefim o. Fiyatlar zaten pahalı. O benim son noktam olur. Ondan daha yukarısına heves edip de kendimi parçalamam yani. Ama üstüne üç beş bir şey koyarsam bunu satıp Air iki almak istiyorum. dört x zoom var. yedi yüz otuz gram. Sinyal kalitesi çok güçlü. OcuSync iki sıfır var. Sensörleri çok harika. Profesyonel drone yani gerçekten. Bakalım. Kısmet. Yaz gelsin, bol bol videolar gelecek dostlarım. Merak etmeyin. Drone videoları bekleyen arkadaşlarım var. Havaların soğukluğu bir geçsin. Yaz bir gelsin arkadaşlar. Güzel içerikler üreteceğiz inşallah.
Böyle küçük bir tat, tatlı uçuşumuz olsun.
Low battery warning.
otuza ayarlamışım ben ötme şeyini. Böyle küçük bir tatlı uçuş yapmış olalım arkadaşlar. Anladık, sus.